Carl Gustav Jung'un psikolojiye en büyük katkılarından biri, insanın bilinç dışı dünyasına dair derin içgörüler sunmasıdır. Jung'a göre insan, bilinç ile bilinç dışının çatışmalarının içinde barındıran bir varlıktır ve bu çatışmalar çoğu zaman farkında bile olmadığımız şekillerde yaşamımızı yönlendirir. Erteleme de bu bilinç dışı süreçlerin bir yansıması olarak ele alınabilir. Jung, bilinçli zihnin reddettiği her şey bilinç dışında geri döner der. Ertelediğimiz her şey aslında gölgemize itilmiş ve fark edilmeden bizi yönlendiren unsurlardır. Erteleme sadece dışsal sorumluluklardan kaçış değil, aynı zamanda içsel yüzleşmeden sakınmanın bir biçimidir. Gerçekten önemli bir şeyi yapmayı ertelediğimizde aslında kendimizle yüzleşmekten kaçıyoruzdur. Peki neden erteleriz? Jung'un gölge kavramı burada devreye girer. Gölge, bastırılmış arzularımız, korkularımız ve reddettiğimiz yönlerimizden oluşur. Erteleme, çoğu zaman gölgemizle yüzleşmek istemeyişimizden doğar. Gerçek potansiyelimizi hayata geçirmek için gereken cesareti toplamak yerine zihnimiz konfor alanında kalmayı seçer. Bilinç dışına bastırılan her şey kader olarak karşımıza çıkar der Jung. Ertelediklerimiz de hayatımızın farklı noktalarında bazen stres, bazen pişmanlık, bazen de başarısızlık olarak geri döner. Bunun bir diğer nedeni zamanın doğasına dair yanlış algımızdır. Gelecekte daha uygun bir zamanın geleceğini, daha hazır hissedeceğimizi ya da daha güçlü olacağımızı varsayarız. Oysa Jung, insan dış dünyayı değiştirmeden önce kendi iç dünyasını dönüştürmelidir diyerek değişimin içsel bir süreç olduğunu vurgular. Ertelediğimiz her an kendimize dair bir eksikliğin ya da korkunun yansımasıdır. Eğer bir şeyi sürekli erteliyorsak, belki de o şeyin bizim için anlamını yeniden değerlendirmeliyiz. Onu gerçekten istiyor muyuz? Yoksa toplumun, çevrenin ya da bir başkasının beklentilerini mi karşılamaya çalışıyoruz? Erteleme sadece bireysel düzeyde değil, kolektif bilinç dışı düzeyinde de işler. Toplumlar da büyük değişimleri erteleyebilir, yüzleşmekten kaçınabilir. Jung, kolektif bilinç dışı kavramıyla bireyin içsel süreçlerinin toplumun genel dinamiklerine nasıl yansıdığını açıklar. Tarihte birçok büyük değişim ertelenmiş ve zamanla kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu da gösteriyor ki ertelemek sadece bireysel değil, insanın ortak bir eğilimidir. Bunu aşmanın yolu bilinçli farkındalığı arttırmaktır. Jung'un bireyleşme süreci dediği şey, insanın kendi bilinç dışını tanıması, gölgesiyle yüzleşmesi ve onu bilinçli bir şekilde kabul etmesidir. Jung şöyle der: İçeri bakmadan dışarı bakan hayal görür. İçeri bakan uyanır. Ertelemeyi aşmak için dışsal etkenleri suçlamak yerine içimize bakmalıyız. Neden bir işi sürekli erteliyoruz? Onunla ilgili hangi korkularımız var? Başarısız olmaktan mı korkuyoruz? Yoksa başarılı olup yeni bir sorumluluk yüklenmekten mi?
Ertelemenin üstesinden gelmek için eyleme geçmek şarttır. Ancak bu eylem bilinçsizce yapılan bir hareket olmamalıdır. Jung'un dediği gibi kişi bilinç dışı ile yüzleşmeden gerçekten özgür olamaz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey yalnızca harekete geçmek değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızın dinamiklerini anlamak ve farkındalığımızı arttırmaktır. Günlük küçük adımlarla ertelediğimiz şeylerin üzerine gitmek, korkularımızı tanımak ve onların kökenini keşfetmek gerçek dönüşüm için gereklidir. Ertelediğimiz her an aslında yaşamdan çaldığımız anlardır. Jung'a göre gerçek dönüşüm kendini kabul etmekle başlar. Eğer ertelemeyi bırakmak istiyorsak kendimize karşı dürüst olmalıyız. Kendi gölgemizle yüzleşmeli, korkularımızı kabul etmeli ve onları aşmak için bilinçli bir çaba göstermeliyiz. Ancak o zaman ertelemenin zincirlerinden kurtulabilir, yaşamı tam anlamıyla kucaklayabiliriz. Çünkü hayat ertelenmeyecek kadar değerlidir.